Botoks uygulaması sonrası dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Bu önlemlerin alınmasındaki amaç botulinum toksininin istemediğimiz bölgeye gidip istemediğimiz etkiyi oluşturmasına izin vermemektir. Özellikle ilk 4 saat ve 1. gün önemlidir. Bunlar nelerdir? Dik pozisyonda oturulmalı, secde şeklinde durulmamalıdır. Yan veya yüzü koyun yatmayıp sırt üstü yatılmalıdır. Enjeksiyon bölgesi yıkanmamalı, herhangi bir krem sürülmemeli, makyaj ve masaj yapılmamalıdır. Spor, dans gibi ağır egzersizlerden kaçınılmalıdır. Aşırı sıcaklardan kaçınılmalıdır. Yine aşırı alkol içilmemelidir. Uygulamadan sonra 7 gün boyunca da çok sıkı olmasa da bu aynı önlemlere almaya devam ediniz. İdeal olarak 7 gün boyunca aynı bölgede başka işlemden kaçınmak gerekir. Sağlıklı ve güzel kalın.